Fikret hocamın da dediği gibi yerliye de sahip çıkmak lazım. Yerliyi de üretmek lazım. Hey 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 hey. Şşt, lan! Kıştan hemen önce yağan kar. Buna zor karı diyorlar. Odunun varsa topla. İşin varsa bitir. Her tarafta var bakın böyle. Kamerada da net görünüyor. Çünkü ben geliyorum diyor. Üniversitede bir kaz çıkımı oldu. Bir 20 tane çıktı. İkisi rahatsız, hastaydı. 18'ini aldım. Fikret hocamın da dediği gibi yerliye de sahip çıkmak lazım. Yerliyi de üretmek lazım. İkinci partisini de alacağım. Ücretli bir şekilde üniversitenin satışları var. Bunları da büyüyüp yetiştirip kendime damızlık yapmak istiyorum. Bunlar 3 günlükler. 3 gün önce aldım bunları. Böyle alışmamışlar daha bana. Koşuşturup duruyorlar. Yemin ederim dünyanın keyfi senin üzerinde ha. Hele bir kalk kalk, belki tilki geldi, kurt geldi. Çamur. <laughs> Şşt. Ne yapıyorsun kral? Ha? Yüz gözü yeni iyileşti ha.
Lan! Hey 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 hey. Şşt. Lan. Bakın gelen ilk karı buraya yağıyor. Şöyle göstereyim. Bu dağlara yağıyor. İlerideki dağlara bak. Burada hava açık. Fırtınayla bize geliyor kar. Görüyor musunuz? Artık buraya ilk başta da dediğim gibi uyarıyor sizi, işlerinizi bitirin diye. Çok şükür biz işleri bitirdik, her şeyi. Tertemiz bahçemizde temizliklerimizi yaptık. Şimdi beyaz gelinliği bekliyoruz şehrimize. Yavrular 7 günlük oldular. Şimdi buradan bir şey göstermek istiyorum. Ben bunlara ot toplayıp getirdim. Bakın bu yaşta bile yemleri burada dolu. Ne yapıyorlar? Yeşil tüketiyorlar. Yani ot tüketiyorlar. Bunları bu şekilde küçük küçük alıştırdığınızda hem yemden tasarruf ediyorsunuz. Yani yem kullanımınız düşük oluyor. Ama fazla vermemeniz lazım. Alıştıra alıştıra. Bakın yeme bakmıyorlar daha 7 günlükler. Diğer tarafta da yem var. Bir tanesi ilgileniyor yemle. Sadece otluyorlar. Yani otla besleniyorlar şu anda. Ve bunları da almamın bir amacı daha var. Size şöyle söyleyeyim. Ben hiç çıkımından ilk gününden itibaren kaz bakmamıştım. Anneleri büyütmüştü ama bunu ben yapabilir miyim? Tecrübe etmek istedim. Ve üniversitedeki bu yavruları aldım. Bunun ikinci partisi de olacak. İkinci partisini de alacağım. Hiç tereddüt etmeden. Şu ana kadar herhangi bir kaybımız olmadı. Bu arada yanlış saymışız. 18 tane dedim videonun başında. 19 taneymiş. Sonradan tekrar saydım. Şu anda 19 taneler. Herhangi bir kayıp yok ve sağlıkları gayet yerinde. Şu arkada dinlenenler var. Burada otlayanlar var. Bunları en güzel şekilde yetiştirip bize faydalı olmalarını sağlayıp sürümüze de bunlar sayesinde daha iyi bir güç ve en azından çeşitlilik sağlayacağız. Daha iyi yerlere gelmemize de çok güzel bir şekilde yardımcı olacaklar. Yani bundan çok çok eminim.
Şimdi bu yılın güzel bir özetini geçelim. Ne yaptık, neler yaptık, nasıl oldu bu yıl, nasıl verimler aldık? Biliyorsunuz kazlarımızı sattık. Videonun başında da söyledim. Kuluçka makinemizin siparişini verdik. Çok güzel bir kuluçka makinesi aldım. Makine haftaya kadar yapılır. Ben büyük bir ihtimalle size onun kutu açılım videosunu yaparım. Parçalarını, nasıl geldi, neyle geldi, buhar makinesi nedir, özellikleri nedir, kaç tavuktur, kaç horozdur, işte onların ben size hepsini anlatırım. Güzel böyle kaliteli bir makine aldım. Niye kendi kazlarımdan anaç saklamadım da kazların hepsini sattım? Şimdi biliyorsunuz ben üniversiteden aldığım kitabı okuyorum ve kitap gerçekten çok harika, çok bilgilendirici bir kitap. Çok güzel anekdotlar var ve çok kaliteli bir kitap. Değerli hocalarımızın hazırlamış olduğu kazlar birinci yaşından itibaren damızlık olarak kullanılabilir diye bir şey vardı. Tohum çıkım verim oranı daha yüksek oluyormuş bu dönemlerde. Yani 6 aylık, 5 aylık, 7 aylık, 8 aylık kazlarda düşük bir verim elde ediliyormuş.
Bunu söylemeyi
Unutmuşum. Yani bizim kazlar 8 aylık oluyordu. Bir yaşını aşmış kazlar bana almamı söylediler. Ben de ilerleyen süreçte kendi damızlıklarımı elde edeceğim, toplayacağım ya da üniversiteden gerekirse bir satış olursa onlara müracaat edeceğiz. Burayı unutmuşum, kusura bakmayın. Videoyu editlerken aklıma geldi bura. Yavrularda alma sebebim dediğim gibi özellikle tecrübe kazanmak. Yapabilir miyim? Kaç güne yetişiyor? Ne kadar yem tüketiyor? İşte bunların hepsinin bilgisini ben size yaşadıktan sonra vereceğim. Yani okumam yeterli değil. Benim için yeterli değil. Okuyup yaşayıp tecrübe edip size aktarmam çok önemli benim için. Bu bilgileri de sağlama aldıktan sonra, bu bilgileri de böyle teyit ettikten sonra zaten yedikleri yem miktarlarına da bakıyorum. 18 kaz ne kadar tüketiyor? Otu kaçıncı gün verdim? Bunların hepsini ben size sıfırdan anlatacağım. Ama biraz daha gözlemlemem lazım. Çünkü kitapla beraber çok iyi yerlere geliyoruz ikimiz. Kitapla birleşince çok güzel oluyor. Bu benim için çok güzel oldu bu çıkım. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Makine geldikten sonra yumurta varsa kaz yumurtası da alacağım. Tek bir parti maşallah kızım. Tek bir parti yavru çıkarmak istiyorum. Bu aylarda mesela tehlikelidir, soğuktur, sıkıntılı aylardır bizim burada. Bundan sonraki aylar daha eksi 35 gece 40'lar görülür. Hiçbir problem yok. Ben sadece çalışıp, tecrübe edip bunları bu aylarda geliştirip yaşatıp yani daha iyi çıkım nasıl alınır kitapta yazanlarla bizde olanlar var. Bir de bizde olan tecrübeler var. Onları birbirine çaprazlaştırdığınızda nasıl oluyor bunlar? Nasıl verim alıyoruz diye güzel bir şey yapacağız. Kazları sattıktan sonra ne yaptım peki? Çok harika bir hafta sonu geçirdim. Bir pazar günü geçirdim.
45 kilometreye yakın bir mesafe veya da daha fazla, 45'ten daha fazla da olabilir. Şöyle güzel bir atlı yolculuk yaptık. Şöyle kamp alanlarımız, duraklarımız, çeşme başlarımız. Oralardan size ufak ufak kesitler kestim. Yalnız ben atın üstünde her şeyi unuturum. Videoları dikey çekmişim. Dikey videolardan çevirdim onları size. Yatay yaptım onları. Eğer isterseniz bu tarz videolar yorumlarda belirtin. Ben her şeye açığım. Ben binicilik videosu da çekebilirim. Yani buradan çıkıp şimdi yarın öbür gün kar düştüğünde, artık bahçe işleri bittiğinde ben uzun yürüyüşlere de çıkıyorum. 10 kilometre, 15 kilometre yanımda profesyonel fotoğraf makinemle, foto kapanlarımla. Eğer isterseniz bu tarz videolara da ağırlık veririz. Kamp videoları, uzun yürüyüşler, atlı binicilik, atlı spor, özür dilerim atlı binicilik dedim. Atlı spor. Bu şekilde kanalımızı genişletiriz ve daha iyi yerlere geliriz. Sizi o hafta sonundaki görüntülerle baş başa bırakıyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Saygılar olsun, selamlar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.